Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pasta tarifi vermek istiyorum. Malaga pastayı da andırıyor, ağlayan pastayı da andırıyor. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli arkadaşlar. Yemesi de çok keyifli, çok hafif bir pasta, hiç ağırlığı yok. Evet. Hemen tarife geçiyorum. yirmi sekiz santim civarında kelepçeli kalıbın tabanına yağlı kağıdı yerleştiriyorum ve kelepçesini kapattım. Şimdi yağlı kağıdı etrafına kıvırıyorum. Evet, kalıbımız hazır. Şimdi iç tabanına ben şöyle sıvı yağla yağladım. Şimdi kekine geçiyorum arkadaşlar. Oda ısısında üç adet large yumurtayı karıştırma kabına aldım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave ettim. Güzelce çırpıyorum. Rengi sarıdan beyaza dönene kadar çırptım. Kıvam bu şekilde olmalı. Üzerine küçük çay bardağı ile yarım çay bardağı ılık su koyuyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Bu şekerin daha iyi erimesini ve köpürmesini sağlıyor. Ve küçük çay bardağı ile yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Evet. Ele bir paket kabartma tozu attım ve bir su bardağı un koydum ve iki yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum.
Ve bunu eledim. Elediğim zaman güzel sonuç alıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir mikserle çırptım. Ve gerisini spatula ile karıştırıyorum. Çünkü çok çırpınca da sönüyor. Üzerine bir yemek kaşığı un ilave ettim ve tekrar spatula ile karıştırdım arkadaşlar. Evet, kek harcımız hazır. Çok güzel oldu. Fırını ısıtıyorum yüz seksen derecede ve kek harcını kelepçeli kalıba boşalttım. Ve bunu pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. yirmi beş dakika kadar pişti. Bakın çok güzel oldu, kabardı. Şöyle bıçağın tersiyle keki kalıbın kenarlarından sıyırıyorum. Evet. Gayet güzel oldu. Yağlı kağıdı da çıkaralım. Evet, keki soğumaya bırakıyorum. Kek soğurken ben şantisini hazırlayacağım. Şöyle yarım su bardağına yakın soğuk sütü karıştırma kabına alıyorum. Ve yarım paket toz, e, sade krem şantiyi karıştırma kabına boşaltıyorum. Ve bunu güzelce çırpıyorum. Sütüm soğuk olduğu için biraz, e, çırpınca güzelce koyulaştı. Şimdi çikolatalı sosuna geçiyorum. Çikolatalı sosu için bir buçuk su bardağı sütü tencereye alıyorum. Bu arada te-, e, kekin kenarları kurumasın. Üzerini kapatalım. Evet, keki kapattık. bir buçuk su bardağı sütün üzerine iki buçuk yemek kaşığı şeker atıyorum. Ve bir yemek kaşığı kakao attım. Ve yarım yemek, e, kaşığından bir tık fazla mısır nişastası attım arkadaşlar. Ve tek elimin avucuyla şöyle damla çikolata atıyorum. Bu da yarım çay bardağına yakın oluyor. Ve yemek kaşığının ucuyla da tereyağı atıyorum. Malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Şöyle hepsini güzelce karıştırdım ve ocakta pişirdim arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Bu, çikolata soslarını ben evde kendim yapıyorum ve çok beğenerek yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten pastaları çok hafif oluyor. Kıvamı bu şekilde. Ben şimdi bunu soğumaya bırakıyorum.
Evet, bir fin, e, kahve fincanı kadar süt var. Sütle keki ıslatıyorum. Bu arada kekim soğuk arkadaşlar. Kekim soğudu. Şanti erir yoksa. Soğuyan kekin üzerine çırp dola, e, çırpıp dolaba kaldırdığım krem şantiye kekin üstüne ve yanlarına güzelce sıvıyorum. Çikolata sosunu erittim arkadaşlar. Soğuk suyun içine koydum kapla beraber, orada soğudu. Şimdi pastayı kesiyorum. sekize keseceğim. Zaten çok yumuşak bir kekti. Bir de ıslatınca yumuşacık oldu. Evet, bu şekilde dörde kesiyorum. Bunları da tekrar ikiye kesiyorum. Evet, iki tane muz kullanacağım. Muzları ortadan ikiye kesiyorum ve onları da tekrar ortadan ikiye kesiyorum ve inceltiyorum. Bu şekilde her dilimin üzerine koyuyorum. Siz kesmeden de koyabilirsiniz. Bütün olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar veya dilim olarak da yapabilirsiniz, eldeki malzemeye bağlı. Evet, muzları yerleştirdim. Çikolata sosum soğudu arkadaşlar. Soğuk koymazsanız şantiyi eritir. Görünüm hiç güzel olmaz. Evet, soğuk çikolata sosunu muzların üzerine gezdiriyorum ve kenarlardan akıtıyorum.
Evet, hepsinin üzerine gelecek şekilde paylaştırmaya çalıştım. Sos az gibi geldi ama tam yetti. Tam kararında oldu. Evet, pastamız iyice soğuyunca servise hazırdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.